Sende bir haller var ya. Hadi hayırlısı.
Ne hal canım, her zamanki şey işte.
Ne bileyim ben. Kaç tane kıyafet değiştirdin ayna karşısında bir saattir.
Evet, bugün bir iş görüşmesine gidiyorum.
Ha. Ne işi?
Bir arkadaşım Ertan randevu aldı bana. Bakalım çizimlerimi falan göstereceğim.
İyiymiş. Gülfem'le bitti mi yani?
Yani daha konuşmadım ama bugün söyleyeceğim.
Bizim iş ne olacak?
Gerçekten tek düşündüğün şey bu değil mi? Senin pisliklerin ortaya çıkmasın da bize ne olursa olsun.
Salak salak konuşma. Kendimi mi düşünüyorum ben? Gülfem Hanım konuşmaya kalkarsa ne olacak babamla ha? Kaybederiz babamı.
O kadar yüzsüzsün ki ben sana diyecek tek kelime bulamıyorum artık ya. Gülfem Hanım bu köşke geldiğinden beri senin pisliklerini kapatacağım diye yemediğim laf kalmadı benim. Vallahi Yonca bundan sonra senin için ben parmağımı oynatmam. Git ne yapıyorsan kendin hallet, bize yansıtma.
Hmm. Peki. Tamam öyleyse. Tamam. Ama bundan sonra bana ablam abla deme. Ablan değilim ben senin.
Okey.
Ya dur dur nereye ya? Öyle hemen. Ya önce şu Ömer Bey meselesini onu söyle.
Yok, öyle öyle bir mesele yok.
Gülru. Öyle gürültüye geldi ama ben unutmam. Nikah günü niye gelmiş eve? Ne konuştunuz siz odada baş başa?
Tebrik etti.
Ya. Tebrik etti. Salaktım ben de değil mi?
Of Yonca gerçekten saçmalıyorsun ya. Ben dinleyemeyeceğim senin saçmalamanı.
Bize her lafı say. Ama büyük lokmaya sen uzan.
Beni çağırmışsınız Gülfem Hanım. Cihan'ın yanındaydım. Senin ne işin var burada?
Gülfem Hanım, iki dakikanız varsa sizinle bir şey görüşmek istiyorum.
Odayı temizle, ütülenecek şeyler var.
Sizinle çalışmaya devam etmemi mi istiyorsunuz?
Daha iyi bir fikrin mi var?
Var aslında. Kariyer planlarımdan bahsetmiştim size. Bugün bir görüşmem var.
İyi. Bol şans. Evet.
Şey, e, ben sizinle yalnız görüşmek istiyordum.
O zaman başka söyleyeceğiniz bir şey yoksa ben çıkayım.
Çık. Seni dinliyorum.
Gülfem Hanım, ben çok hata yaptım biliyorum. Ama eğer bana bir şans verirseniz sizin için her şeyi yaparım.
Anlaşıldı. Sen yine babam duymasın diyeceksin. Ah Yonca, ben sizden çok sıkıldım. Ben size bir şans tanımıştım. Ama siz o şansı kullanmamayı seçtiniz. Sonuçlarına katlanmak da size kalıyor. Babanla meseleni kendin çöz.
Benim derdim babam değil.
Ne o zaman?
Ben kendimi düşünüyorum. Ne Gülru, ne babam, ne de bir başkası için hayatımı yakamam. Şimdi işsizim. Ama siz bana bir şans verirseniz hayatımı kurmam için, sizin için her şeyi yaparım. Her şeyi.
Ne gibi mesela?
Mesela ben Gülru ile Mert'i neden evlendirmek istediğinizi biliyorum. Çok da hak veriyorum size. Bence de Gülru Ömer Bey'le haddini fersah fersah aşan bir yakınlık içinde. Yani demem o ki, Mert'le Gülru'yu bir araya getirmek için her şeyi yaparım. Ya da siz ne istiyorsanız.
Anladım. Sen ruhunu satmak istiyorsun Yonca. Ama ben alıcı değilim.
Gülfem Hanım, lütfen bir deneyin. Yemin ederim pişman olmayacaksınız.
Karşılığında ne istiyorsun peki?
Bana yanınızda bir iş verebilirsiniz. Asistanlık falan olur.
<laughs> Olmaz.
A- ama Gülfem Hanım, bakın bir deneyin. Göreceksiniz. İstediğinizden fazlasını getireceğim ben size.
Peki, madem bu kadar isteklisin, hastaneyi tekrar deneyelim o zaman.
Hayır. Hastane olmaz. Oraya bir daha dönemem ben.
Sen bilirsin Yonca.
Tamam. Tamam. Hastanede olur. Siz nasıl isterseniz öyle olsun. Yeter ki olsun.
Bakalım dediğin kadar var mısın? Bana Gülru'nun kimle iş görüşmesine gittiğini öğren ve haber ver.
Öğrenmeme gerek yok. Biliyorum. Ertan'la görüşecekmiş. İşe kabul edileceğinden de çok emin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.